Tombiş bu köyün başkanı seçildi ve köyün bütün parasını çaldı. Şuna bak Gökçe. Tombiş köyün başkanı seçildi ve bütün köyün parasını çaldı.
Bundan sonra çok zenginim, çok zenginim.
Ve Gökçe ile ben de Tombiş'in başkanlığını düşürüp köyün parasını geri vereceğiz. Of ya, televizyon izlemekten canım çok sıkıldı. Ay karnım da guruldadı. Karnım bayağı bir acıktı. Şöyle buzdolabına gireyim bakalım buzdolabımda ne var? Ha? Bu ne ya? Buzdolabında hiç yemek yok. Aa, evet gerçekten de yok. Doğru ya. Tombiş başkan seçildiğinden beri köy halkı iyice fakirleşti. Hiçbir şey alamaz olduk. Her şey çok pahalandı. Hmm, en iyisi Gökçe'ye gideyim. Belki Gökçe'de yemek vardır. Çünkü karnım bayağı bir acıktı ya. Çok acıktım hem de. Karnım gurul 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 diyor. Hemen Gökçe'nin evine doğru gidelim. Gökçe, Gökçe. Kapıyı açar mısın Gökçe?
Hımm, eee, geldim, geldim. E efendim Gürol?
Nasılsın? İyi misin?
Hımm, yani iyi olmaya çalışıyorum. Sen nasılsın?
Vallahi ben de iyi desem yalan olur. Karnım çok acıktı. Karnım gurulduyor. Ben de sana geleyim dedim. Yemek var mı sende?
Maalesef Gürol, yemek yok ama bir saniye bekle. Şöyle şurada, işte burada tamamdır. Bir tane kuru ekmeğim var. İstersen bunu yiyebilirsin. Bir sana bir bana.
Ne? Kuru ekmek mi? Gökçe saçmalama. Kuru ekmek niye yiyelim ya? Bunun içine ne bileyim peynir, domates, et falan bir şey yok mu?
Hımm, var var tabii ki var. Marketlerde var ama alınacak fiyatta değil. Paramız çok azaldı.
Of ya evet paramız çok azaldı. Bu Tombiş ne zaman başkan seçilse bizim köyümüzü mahvetti Gökçe. Hmm, ondan intikam almamız lazım. Aman neyse ilk önce şu aç karnımızı bir doyuralım. Benim karnım çok aç. Senin karnın aç mı?
O kadar aç ki sabahtan beri bu ekmeği yemeyi planlıyorum.
Bence ne yapalım biliyor musun? Markete gidelim, e, borç yazdıralım. Ortak bir şey alırız sonra onu ortak ödeyebiliriz. Ne dersin?
Hımm, olabilir aslında. Hadi gel gidelim o zaman. Vay canına çok iyi olacak.
Hadi gel bakalım. Markete gidelim. Bence ne alalım Gökçe biliyor musun marketten? Şöyle bir tane salam alalım. Of bir de kaşar alsak ama kaşarın fiyatı çok pahalı ya. Hmm, e, bir şey olmaz öderiz sonra ya. Hadi gel bakalım. <laughs> Gidelim.
Aa, bakar mısınız?
Hadi gidelim bakalım.
Lütfen Allah rızası için bir lira var mı abi? bir lira.
bir lira mı? Aa, yazık dilenci. Gökçe sende para var mı? Çünkü benim üstümde beş kuruş bile yok.
Param yok ama ekmeğimi ona vermek istiyorum. Baksana yazık. Ekmeğimi ister misin? Sadece ekmeğim var.
Aa, ekmek, çok teşekkür ederim. Aa, kaç gündür yemek yemiyordum, çok teşekkürler.
<laughs> Al bakalım ben de sana ekmeğimi vereyim. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun gençler.
Ne demek ne demek. Of Gökçe görüyor musun ya?
Şu insanların hâline bak.
Tombiş başkan seçildiğinden beri baksana köyü mahvetti. İnsanlar sokağa düştü, dilenmeye başladı. Aman neyse hadi gel bakalım. Markete girelim, marketten bir şeyler alalım. Merhaba marketçi abi, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, ne alsak Gökçe acaba? Ay ne kadar da leziz duruyor. Şunlara bak.
Var ya ağzımın suyu aktı.
Hmm.
Uzun zamandır et görmüyordum. Uf, bu ne böyle ya? Çok güzel.
Vallahi efsane gözüküyorlar. Ee, şey acaba şuradaki e, kek ne kadar fiyatı?
Oradaki kekin fiyatı tam iki bin lira.
Hı?
Oha, iki bin lira mı? Gökçe zamanında biz bunu hatırlıyor musun? bir liraya alırdık. Şimdi iki bin lira diyorlar.
Evet, görüyorum. Bu çok pahalı değil mi? Ne yapacağız? Bir oda dolusu çantayla mı alışveriş yapacağız artık?
Ne yapalım yani, Tombiş başkan seçilmeseydi. Tombiş bütün köyü mahvetti.
Hmm, evet doğru, marketçinin suçu yok ki Gökçe ya. Tombiş köyü mahvetti valla. Gerçekten de çok ama çok sinirlenmeye başladım, çok. Ha? Bu da ne?
Ben de.
Hadi gel bakalım koymam. Ana şuna bak, Göğe amcayla Gökçe abla gelmiş. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz ya pis fakirler?
Seni pislik Tombiş.
Şuna bak.
Senin yüzünden köy ne halde görüyor musun? Seni başkan seçtik. Aa, bu ne ya?
Alın bakalım pis fakirler. Şu elmasları da süsün bir. <laughs>
Aynen öyle. Başkandan uzak durun, yoksa sonunuz çok kötü olur, duydunuz mu?
Aa, ne vuruyorsunuz be?
Hadi gel bakalım korumam. Altın kaplamalı arabamla tekrardan bir başkanlığa gidelim. Hadi gel bakalım.
Ha, tamamdır efendim, ben sizi takip ediyorum.
Hadi yürü yürü, çabuk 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 çabuk. Of çok zenginim, çok zenginim.
Şuna bak ya, şuna bak.
Bekleyin efendim, geliyorum.
Şuna bak Gökçe, görüyor musun ya? Bir de bize utanmadan bir elmas verdi. Bir elmasa ne yapacağım ben?
Imm, yeter artık. Benim çok sinirim bozuluyor. Bu çok büyük adaletsizlik.
Evet gerçekten de çok büyük adaletsizlik. Şuna baksana. Başkan Tombiş köyü mahvetti. Hmm, Gökçe bizim bir plan yapmamız lazım ve Tombiş'i başkanlığından düşürmemiz lazım. Ve ondan sonra ben başkan olmam lazım. Eğer ben başkan olursam bu köye tekrardan parasını geri verebilirim. Ve köyümüz tekrardan en üst düzeylere ulaşabilir. Eski zamanlardaki gibi.
Hı hı, olabilir ama bunu nasıl yapacağız? Bir planım yok benim.
Hmm, benim aslında aklımda bir tane plan var. Gel bakalım Gökçe, beni takip et. Tombiş'in başkanlığına doğru gidelim. Başkanlık binasına. Evet Gökçe, köydeki başkanlık binası burası. Ama dikkatli olmamız lazım. Çünkü kapıda korumalar var görmüş olduğun gibi. Bizi görmesin, eğer görürse çok sıkıntı olur. Planımız alt üst olur.
Tamam, tamam. Iıı, ne yapacağız şimdi?
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Gel bakalım, beni burada dinleyeceksin. Şimdi Gökçe sana anlatıyorum planımızı. Bizim buraya içeri gizlice girmemiz lazım. Ama içeriye nasıl gireceğiz biliyor musun? Kılık değiştirerek.
Hımm, kılık değiştirerek mi? O nasıl olacak?
O nasıl mı olacak? Tabii ki Gökçe elimde görmüş olduğun kıyafetlerle ve maskelerle. Bunlarla kılık değiştireceğiz. Ve bu sayede içeri gireceğiz. Ondan sonra içeriye gizli kameralara koyacağız. Ve Tombiş'i gizli kayıt altına almaya başlayacağız. Ve sonra Tombiş'in gerçek yüzünü bütün köy halkı görecek. Hadi gel bakalım. Şimdi ben şöyle maskeyi takayım ve kıyafetimi de giyeyim. Bak gördün mü, Gürol oldum, anlaşılmıyor artık.
<chuckles> Evet, hiçbir şekilde anlaşılmıyor.
<laughs>
Bu çok mantıklı bir plan.
Hadi bakalım, şimdi sıra sende. Al bakalım bunu ve bu maskeyi giy. Bakalım senin kılın değişecek mi?
Hemen giyiyorum. Nasıl oldum?
İşte oldu. Şimdi Gökçe sana pizza kutusu vereceğim. Al bakalım bu pizza kutusunu. Kapıya da diyeceğiz ki biz pizzacıyız. Tombiş bize pizza siparişi verdi efendim diyeceğiz. Ve bu sayede içeri gireceğiz, tamam mı?
Iıı, tamam, iyi hadi girelim, ne duruyoruz?
Hadi gel bakalım. Bak sakın çaktırma Gökçe, yoksa planımız mahvolur, ona göre haberin olsun. Hadi gel bakalım. Ee, e, merhabalar, kolay gelsin.
Ha, siz de kimsiniz lan? Burası başkanlık binası, uzak durun bakayım.
Ee, bir dakika abiler, sakin olun sakin olun. Ee, biz şurada ilerideki pizzacıdan geliyoruz. Tombiş başkan bizden pizza istedi.
Ne? Pizza mı istedi? Yani siz pizzacı mısınız?
Aynen öyle, biz pizzacıyız.
Ha, iyi tamam. Hadi girin bakalım o zaman içeri.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Teşekkürler, teşekkürler.
Ee, Gökçe içeri girmeyi başardık.
<chuckles> Evet, ay, şuraya bak.
Şuna bak, Tombiş orada, görüyor musun?
A, evet.
Aynen öyle bakalım. Birazcık daha para almamız lazım. Daha çok zengin olmamız lazım. Duydun mu beni?
Tamamdır efendim, merak etmeyin, çalışmalara başlıyoruz. Bütün köylülere söylüyorum. Hey köylüler, çalışmaya başlayın hadi lan hadi.
Ben de o zaman yukarı makamıma gidiyorum. Hadi bakalım. Çabuk gidiyorum ben. Görüşürüz.
Efendim ben de geleyim mi?
Sen sen çalış. Hadi lan köle.
Ha, tamam of.
Şuna bak Gökçe, görüyor musun ya?
Şuna bak ya. Evet, çalışanlara nasıl davranıyor?
Evet, gerçekten de kötü bir insanmış. Aa, şuna bak Gökçe, bu da herhalde yaver olması lazım.
Ha siz lan bir dakika, kapıda birileri var. Siz de kimsiniz?
Aa şey, o Gökçe fark edildi galiba.
A!
Ee, merhaba efendim. Ee, Tombiş başkan bizden pizza siparişi istedi. Biz ona pizza getirdik.
Ha pizza mı istedi? İyi tamam. Ee, Tombiş Bey yukarıda. Kendisini bulabilirsiniz. Hadi çıkın bakalım.
Teşekkürler. <laughs> Hadi gel bakalım canım arkadaşım.
Teşekkürler. <chuckles> Allah!
Başkana pizza götürelim. <gasps> Oh, oh be Gökçe, anlaşılmadı.
Hadi gel bakalım. O!
Aa, Tombiş'in başkanlık odası burası, görüyor musun?
Evet, evet, görüyorum. Şuna bak, tahta bak be.
Evet ya, tahta oturuyor. Bu nasıl başkan be böyle?
Oo, çok param var. Çok zenginim. <laughs>
Hmm, birazdan bakalım o paraların kalıyor mu acaba Tombiş başkan?
Hımm.
Ha, Gökçe hadi gel bakalım. Ah bir dakika. Burası tuvalet olması lazım. Çabuk gel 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 gel. Aa gö- görüyor musun?
Tamam, tamam, geliyorum.
Evet, burası tuvaletmiş, yaşasın. Şimdi artık planımıza başlayabiliriz.
Yaşasın.
Şimdi Gökçe tuvaletin her yerine gizli kameralar koyacağım. Ve Tombiş burada kakasını yaparken onu kayıt altına alacağım. <laughs>
<chuckles> Gerçekten çok eğlenceli olacak. Tombiş'in yüz ifadesini görmek için sabırsızlanıyorum.
Ben de sabırsızlanıyorum ve bu sayede Tombiş başkanlıktan düşecek. Hadi gel bakalım. Şimdi her yere gizli kameralar koyacağım. Bir tanesini buraya koyalım. Bakalım çalışıyor mu, hemen test edelim. Aa evet. <laughs> Kendimi görebiliyorum ve seni de görüyorum Gökçe şu anda.
Merhaba. <chuckles>
Merhaba. Hadi gel bakalım. Şimdi diğer kameraları da buraya koyalım bir tanesini de. Bakalım bu çalışıyor mu? Ee, aynen öyle. Tamamdır. Bu da çalışıyor. Bence iki tane kamera yeterli. Ne düşünüyorsun?
Bence de yeterli. Bak zaten tam buranın karşısında, görüyor musun?
Aynen öyle. Tombiş'in her yerini görebiliyoruz buradan.
Uy, çok kakam geldi valla. He? Aa, siz bu ne yapıyorsunuz? Bu ne kim? Hey, ye koymam koymam. Yani çabuk buraya
Allah!
A,
Gel.
Aa, aa, yakalandık, olamaz olamaz.
şey sakin olun, sakin olun. Iıı.
Lan siz burada ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz burada?
E, efendim lütfen başkanım sakin olun. E, size pizza siparişi getirdik, bakın görüyor musunuz?
He? Bize siparişi mi? O zaman siz buradaki tuvalette ne yapıyorsunuz bakayım? Ne yapıyorsunuz lan burada?
E, efendim e, bizim çok tuvaletimiz geldi. E, öyle değil mi arkadaşım? E, kakamızı yapmaya geldik buraya.
Ay, sıkıştım.
Yoksa ne yapacağız biz burada yani? Tuvaletlerde dedik, e, burayı gösterdiler.
Ulan burası benim özel tuvaletim. Görmüyor musunuz siz? Burası benim özel tuvaletim. Çabuk çıkın lan buradan. Çabuk çıkın. Hadi çabuk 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 çabuk.
Tamam efendim, çıkıyoruz. Kusura bakmayın.
Aa, aa, tamam efendim, tamam, kızmayın kızmayın kızmayın.
Allah!
Aa, hadi gel arkadaşım, en iyisi gidelim. Başkan çok sinirlendi.
Ulan hadi lan.
Evet, evet, yürü.
Çabuk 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 çabuk.
Efendim ne oldu efendim?
Bunlar benim tuvaletime girmiş. Bu tuvaletime girmiş benim.
Ha, nasıl girersiniz siz başkan tuvaletine?
Aa, şey arkadaşımla birlikte çok tuvaletimiz geldi.
Iıı, şey
O yüzden e, girdik yani, yoksa biz neden girelim ya?
Ha, başkanım onu atalım mı? Bunlar pizzacı.
Hadi onları çabuk, hadi onları.
Hadi la yürü bakayım, çabuk çıkın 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 hadi hadi hadi.
Iıı, tamam, tamam çıkıyoruz, çıkıyoruz kardeşim çıkıyoruz işte.
<laughs>
Allah Allah. A! Hı?
Teşekkür ederiz, görüşürüz.
Hadi girin lan çabuk. Şunlara bak sen ya, şunlara bak. Benim özel tuvaletime girmişler.
Oh, vallahi ucuz yırttık Gökçe. Az kalsın yakalanıyorduk.
O! Vallahi düşüp bayılacaktım, az kalsın yakalanıyorduk.
Hadi hadi kalkman lazım.
Hah.
Artık Tombiş'i gizlice izleyebiliriz. Bak elimde görmüş olduğun gibi.
A, doğru.
O zaman şimdi kameralara geçiyorum. Aa, bir dakika, bunlar bizi görmesin. Gel bakalım şuradan köşeden bakalım. Artık Tombiş'i gizlice izleyebiliriz. Bir de şu maske çıkaracağım ya. Daralttı beni şu kıyafetler, maskeler.
Ay, aman aman beni de. Hadi hadi aç bakalım da izleyelim şunu.
Tamam şöyle izliyorum bakalım. Ee, Tombiş Gökçe şu an tuvalette değil. Aa geldi geldi geldi.
Oy vallahi çok sıkıştım ya.
Çok iyi.
Ya eveyim.
Efendim burada durmamı ister misiniz?
Ulan kaka mı yapacağım? Çıksana dışarı.
Ha, pardon efendim, yardım ederim demiştim.
Ya nasıl yardım edeceksin? Çık lan dışarı. Allah'ım yarabbim ya. Oh, ben de şöyle bir oturayım tuvalete var ya. Güzel bir kakamı yapayım ya.
Aa Gökçe kakasını yapmaya başladı. Bir dakika.
İşte bu.
Tamam şimdi kaydı başlattım. Evet kayıt başladı.
Oo, oo, oo,
Uy, duyuyor musun Gökçe osuruk seslerini? Çok iğrenç kokuyor.
Aman aman duymaz mıyım? Duymaz olaydım.
Oha be kardeşim. Deprem oldu ya. Bu nasıl kaka yapmaktır böyle? Yer titredi, gök inledi Gökçe. <laughs>
A, duydum, duydum. Allah çok kötü.
Oha çüş deve. Gökçe bu nasıl kaka yapıyor bu çocuk?
Bu ne yemiş böyle? Iy, kokusunu düşünemiyorum bile.
Tamam, bitti kakam. Oh be, artık aa, gidip çalışabilirim. Oh, vallahi var ya, çok iyi geldi kaka yapmak.
Tamamdır Gökçe, kaydı kapattım artık. <laughs> Kaydı aldım, bu kayıt bize var ya öyle bir yeter ki.
Evet, evet, kesin yeter var ya onu indireceğiz kesin eminim artık.
Aynen öyle. Bu artık köyün başkanı ben olacağım. Hadi gel bakalım. Şimdi bu kamera kaydını Gökçe bütün köy halkını izletmemiz lazım. Ve ondan sonra Tombiş'in başkanlığında düşsün. Hepinize merhaba sayın köy halkı. Bugün sizlere öyle bir kamera kaydı izleteceğim ki. Var ya, Başkan Tombiş'ten soğuyacaksınız, soğuyacaksınız.
Ha, soğuyacak mıyız? O nasıl olacakmış?
Aynen öyle. O nasıl olacakmış?
Şimdi izleyin bakalım, soğuyor musunuz yoksa soğumuyor musunuz? Ondan nefret ediyor musunuz göreceğiz. Şimdi herkes yukarıdaki televizyona baksın bakalım. Şöyle kaydı başlattım. Ha, evet, görüyor musunuz?
Aa, bu başkan Tombiş kaka yapıyor.
Ana nasıl da kaka yapıyor? Şuna baksana la. Görüyor musun Mahmut?
Haha. Gökçe, şu osuruk sesine bak, iğrenç geliyor be.
Hımm. Gerçekten kötü geliyor. İşte köylüler görüyor musunuz başkan neler yapıyor?
Aa evet görüyorum görüyorum. Başkan Tombiş fena kaka yapıyor. Vallahi öyle bir kaka yapıyor ki yeri göğü inletti.
Evet ya, ben de öyle diyorum yani. Evet, kamera kaydı bu kadardı. Şöyle kapatalım bakalım videoyu. Görmüş olduğunuz gibi köylüler. Gördünüz mü? Başkan Tombiş nasıl da kaka yapıyor? İğrenç bir şekilde. Şimdi söyleyin bana bakalım. Ondan nefret ediyor musunuz, etmiyor musunuz? Bence nefret edebilirsiniz yani.
Ee, adam normal kaka yapıyor. Hiç de nefret etmedim. Ben de nefret etmedim.
Ben de nefret etmedim.
Evet, ben de nefret etmedim.
Hmm, Gökçe ya, valla bunlar akıllanmaz ha.
Hımm, zaten akıllanmaz. Gerçekten var ya siz akıllanmazsınız. Size müstehak be. Tamam hadi gidin bakalım.
Aynen öyle. Size müstahak, tamam, size müstahak.
Ha, Başkan Tombiş çok yaşa.
Başkan Tombiş çok yaşa.
Başkan Tombiş çok yaşa. Hmm, şunlara bak, hala da destekliyorlar ya.
Cahiller, cahilsiniz, cahilsiniz.
Hadi gel Gökçe ya, gel boş ver onları sen. Vallahi iyice sinir olmaya başladım bunlara. Şunlara bak, o kadar Tombiş'in kaka yaparken görüntü kaydını aldık. Adamlar hiçbir şey demiyor ya. Hala da sevmeye devam ediyor. Vallahi ne bileyim, seni öyle kaka yaparken videonu görsem <laughs> benim çok midem bulanırdı.
Iy.
<laughs>
Benim de midem bulanırdı da sus sus utandırma.
Hmm, Gökçe, bu sefer bizim başka bir plan yapmamız lazım. Tombiş demek ki başkanlıktan düşüremiyoruz. Ama onu fakir bırakabiliriz. Ne dersin?
Hımm, aaa, bunu nasıl yapacağız peki? Bunun hakkında bir fikrin var mı?
Nasıl yapacağız biliyor musun? Tombiş'in başkanlık binasına gizlice gireceğiz. Ve köyün parasını alacağız ve köye geri dağıtacağız. Bu sayede Başkan Tombiş de fakirleşecek ve başkanlığı bırakacak. Ne dersin? Bu B planıydı.
Bu harika. Hımm, A planı ne o zaman?
A planı işte bu kamera kaydıydı ve işimize yaramadı.
Hımm, doğru.
Doğru, doğru. İyi tamam hadi yürü gidelim o zaman paraları çalalım.
Hadi gel bakalım, bu sefer Başkan Tombiş mahvolacak. Evet, tekrardan Tombiş'in başkanlık binasına geldik. Şimdi Gökçe planını sana anlatıyorum. İçeriye bir temizlikçi olarak gireceğiz. İlk önce al bakalım şu süpürge eline ve şu maskeyi de al, yüzünü kapat. Yüzün gözükmesin. Ben de kapatayım. İşte bu tamamdır. Artık temizlikçi gibi olduk. <laughs>
Evet, baksana tam bir temizlikçi olduk.
Hadi gel bakalım.
<chuckles>
Şimdi içeriye girelim. Sakın çaktırma, tamam mı? Ve içerideki paradosunu gizlice bulmamız lazım. Hadi gel bakalım. Ehem ehem ehem. Ee, merhabalar merhaba. Biz temizlikçiyiz. Başkan Tombiş bizi çağırdı. Başkanlık binasının temizlenmesi gerekiyormuş.
Tabii ki içeri girebilirsiniz.
Teşekkürler. Aa, bu sefer vallahi zorlanmadık Gökçe. <laughs>
Evet, evet, hiç zorlanmadık. Hadi gidelce gidelim. Eee, şöyle temizle bakalım. Temizle aynı zamanda da. <chuckles>
Aa, evet temizliyormuş gibi yap sen Gökçe, tamam mı? Ben de o sırada gizli odayı bulayım.
Tamam, tamam.
Ee, la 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 temizlikçiyim ben, bir temizlikçiyim. Ee, bakalım nerede gizli oda var. Ee, temizlikçiyim, kusura bakmayın, şöyle birazcık temizleyeceğim.
Çalışıyorum kardeşim, görmüyor musun? Rahatsız etme.
Ee, pardon efendim ama temizlenmesi gerekiyor buranın. Başkan Tombiş'in emri var.
Ha tamam o zaman, hadi hızlı temizle.
<laughs> Siz şimdi görürsünüz birazdan.
Hımm.
Ee, Gökçe ben bir şey göremedim. Sen bir şey görebildin mi?
Ya, göremedim, göremedim. Kaldır bakalım köylücüğüm ayaklarını kaldır dedim sana.
Ee, tamam sen orayı temizle, ben de şöyle diğer yerlere bakayım. Aa, Tombiş geliyor, umarım fark etmez valla. Ee, şöyle bakalım bir şuralara. Hayır. <laughs> Yine bir şey bulamadım. Buralarda yok valla, bir şey göremedim. Ee, merhaba efendim.
Bu ne? Şöyle kim şuna bakayım.
Efendim ben temizlikçiyim. E, beni çağırmışsınız, unuttunuz mu?
He, temizlikçi. Valla çağırmışsındır ya, unutmadım neyse. Bu binayı güzelce temizle bakalım, duydun mu beni?
Aha, duydum efendim, duydum. <laughs>
Hadi gel bakalım yavrum, biz de gidelim hamburger yiyelim şimdi.
Tamamdır efendim, geliyorum.
Ah.
A, Gürol fark etmedi.
Oh. Oh, vallahi Gökçe ucuz yırttım ya. Az kalsın yine yakalanıyordum. Yok Gökçe, bu odada da bir şey yok. Gel diğer odalara bakmamız lazım. Hadi gel bakalım. La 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 la. Şöyle bakalım bir.
La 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 la.
La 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 la. Gökçe bir şey göremedim. Bu odada da yok galiba. Burası da, burada da bir şey yok.
Evet, evet, yok diğer odaya bakalım.
Kesin var ya ama kesin bu odadadır gizli oda. Gel bakalım. La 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 la. Ben bir temizlikçiyim. Köylü kusura bakma, şöyle birazcık masanı temizleyeyim senin şöyle. Aa, tamam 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 şöyle. Aa, aa, Gökçe. Gökçe buraya gel.
Ha.
Gökçe neredesin?
Ya buradayım, buradayım. Süpürge yapıyorum. Ne oldu?
Ee, gel bak, görüyor musun? Bak burada bir şey buldum.
Evet, evet. Ay, hadi gel gizlice girelim hemen.
Hadi gel bakalım, galiba burası. Dur çaktırma. Kimse bize bakmıyor değil mi? Etrafa bak bakayım.
Hayır, hayır, bilgisayarın tam arkasında kalıyoruz.
Tamam hadi gel bakalım, içeri girelim. Kapıyı da kapatmayı unutma. Burası neresi acaba ya?
Tamam, tamam.
Gizli bir geçit var vallahi burada. Bir dakika aşağı doğru inelim bakalım şöyle. Ha? Bu da ne ya? Gökçe burada bir parkur var, şuna baksana.
Vay canına, evet görüyorum. Kesin sonu paraya çıkacak, kesin Gürol.
Aynen öyle, kesin var ya burada parayı bulacağız. Hadi gel bakalım. Hop tamamdır, ben buraya atladım. Hadi sen de gel.
Evet, ben de geldim.
Tamamdır. Hop şöyle. Hop sonra buradan buraya. Aa, bir dakika. Görüyor musun? İleride bir kapı var. Arkasında elmas mı var onun yoksa ben mi yanlış görüyorum?
O, umarım elmastır, umarım elmastır.
Hadi gel bakalım. Hop şöyle atlayalım. Aa, dikkatli olmamız lazım Gökçe. Yoksa lava düşersin. Hadi gel bakalım. Aa, tamamdır, buradan buraya. Buradan buraya ve buradan buraya. O zaman kapıyı açıyorum. <gasps> Yaşasın! Paradası burada. Görüyor musun Gökçe?
Yaşasın.
Köylerin parası burada. Bunları hemen almamız lazım ve köy halkına geri vermemiz lazım. Yaşasın, bulduk.
Yaşasın. Hadi elimizi çabuk tutalım o hâlde.
Tamam, al bakalım. Ben sana şöyle kazmayı verdim. Hemen ben de şöyle şuradaki elmasları toplamaya başlayayım. Oha, burada da bayağı bir elmas var ya. Şuna baksana Gökçe. Görüyor musun ya? Ne kadar da köylünün parasını çalmış o pislik başkan Tombiş. Ama bu paraları aldıktan sonra artık Tombiş'in elinde bir güç kalmayacak ve başkanlığa düşecek.
Gerçekten inanılmaz.
Ve bu sayede bu köyün yeni başkanı ben olacağım. Hadi bakalım Gökçe, çabuk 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 çabuk. Bu elmasları hızlı toplamamız lazım. Köy halkına geri vereceğiz.